Fonalize kanalından herkese selamlar dostlar. Bugün Kafa Topu 2'deyiz. Etkinliğimiz başlamış. Şampiyonlar turnuvası. 246 elmasımız kalmış zaten. 200 elmasla giriş yapalım. <clears throat> Bu oyunu da kazanamazsak zaten elmasımız bitecek. Turnuvaya bir süre giriş yapamayacağız. Bakalım ilk rakibimiz kimmiş? 54 seviye.
Oyuncular yerlerini aldı. Maç başlıyor.
Vay, Iron Man.
Top yükseklik kazandı.
Dostum seni severiz ya.
Vücudunu siper ediyor adeta. Çok hızlı bir gol.
Tüm filmlerini izledik.
Süper gücünü erken kullandı. Çivi gibi çaktı.
Yapma be.
Çift gol kullandı. Çift golü çok yerinde kullandı. Top kayboldu ve şimdi işler daha zor.
Ya çok erken değil mi güçleri kullanmak için ya? Daha yeni başladık.
Sahada çok hareketli bir oyuncu var.
Hayır, kullandığın güçleri bir işe yarasa.
Topu sekti. Maç 3-2.
2 gol yedin zaten.
Bunlar nasıl goller sayın seyirciler? Harika kurtardı.
Bu arkadaşın şekli şuklu güzel de oynamayı tam bilmiyor.
Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Vurdu ve gol.
Eğer videomu izliyorsa, izleyecekse kardeşim birazcık daha oynamayı öğrenmeye çalış.
Şansını üst taraf. Aman Allah'ım, gol gol gol. Bu maç sürekli direği dövüyor. Kafayla topu uzaklaştırdı. Topu havada tuttu. Havadan vurdu.
Ondan sonra şekil şukul yap.
Maalesef kendi kalesine gol attı. Güzel çıkardı. Çivi gibi çaktı.
Adam duydu sanki bizi.
Rakibinin altından gol peşinde.
Lafın bitmeden golünü attı.
Güzel bir kafa vuruşu.
Vay, iyi çıkardı.
Maçı yarıladık. Beraberlik golü her an gelebilir. Bu fark kapanabilir.
Aferin.
Süper kurtarış.
Hadi be.
Gol! Müthiş karşıladı.
Ha, yenmekten yana sıkıntı yok da.
Mücadele mükemmel bir çekişmeyle devam ediyor.
Özel güç kullanmadan yenmeye çalışıyorum rahat bir şekilde.
Panter kesildi. Maçın son 30 top ağlarda ve gol.
Çok zorlayıcı bir rakip değil zaten.
Yerden gol arıyor. O nasıl bir şut?
Kendi kalemize atmaktan vazgeçersek İnşallah
O kadar kolay değil dedi. Havadan vurdu.
rahatça yenebileceğiz.
Kalesinde devleşti. Kafa vuruşu geldi. Yerden gol. Gol! Top kalenin oldukça üstüne düştü. Alttan gol amaç.
İşte bu taktik güzel.
Gol! Top ağlarla buluştu.
Yapma be.
Kafa vuruşuyla gol geldi.
Güzel attı vallahi.
Maç henüz bitmedi. Sonuç her an değişebilir. Ayağının içiyle vurdu. Rakibini şaşırtabilecek kendi kalesine attı.
Vay.
Buz kesti. Buzlama kullanıldı. Gol gol.
Kardeşim kusura bakma.
Buz gibi bir gol. Bu direğe yürek dayanmaz.
Kusura bakma, hiç şansa bırakamam. Şimdiki rakibimiz kimmiş? Code White Funk. <clears throat>
Heyecanla beklenen maç başlıyor. Zorlu 90 saniye. İlk gol çok hızlı geldi. Kaleye baktı ve şut çıkarttı.
Benimle oyun mu oynuyor bu ya?
Süper bir gol.
Benimle oynuyor bir de.
İyi vurdu.
Ha, o kadar iyisin.
Aman Allah'ım, gol, gol, gol.
Bana avans mı veriyorsun şu an?
Havadan vuruş. Ve top ağlarda. Süper güçler oyunun gidişatını değiştirebilir. Farkı kapatmak imkansız değil. Ceza sahasına doğru.
Oynayasım gelmiyor şu an bu adamla ya.
Kale duvarı gibi. Top geçirmiyor.
Duvar gibi duvar.
Yerden yuvarladı. İşte gol. Çekişme had safhada.
Ben şu an istem 15-20 gol atarım bunu.
Kafayla topu uzaklaştırdı. Dans eder gibi hareketler yapmaya başladı. Gol, gol, gol.
Ki istemesem de 15-20 olacak galiba.
Oyuncuların süper güçleri hala beklemede. Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü. Rakibini şaşırtmak yok, böyle bir gol.
Bu da iyi mi oynuyor? Ne yapıyor anlamadım ya.
Yine alt tarafa doğru vurdu. Top dağlara taşlara gitti. Maçı yarıladık. Fileleri havalandırdı.
Evet, 45 saniyede 8 gol attı.
Fark gittikçe açılıyor. Kale direğini akıllıca kullandı. Direkleri dövüyor.
Haydi topu yemedi.
Şansını üst tarafı top ağlarda. Seyir zevki gol, gol, gol. Alttan gol amaçlıyor.
Ne oldu, başladın mı şimdi oynamaya?
Maçın bitmesine 30 saniye kaldı. Acaba oyuncular son süper güçleri ne zaman kullanacak? Acaba yerden mi? Yok, mükemmel bir gol. İyi vurdu.
Arkadaşlar bu niye hiç güzel bir rakip gelmedi bugün ya?
Direğe çarptı ve oyuna döndü. Bu gole şapka çıkar.
Niye oynayasım kalmadı?
Golü üstten arıyor. Maç çok hareketli. Bakalım kim hata yapacak. Şimdi son 10 saniye.
Hadi bitsin bir an önce.
Alta doğru vurdu.
Çıktı galiba.
Maç kaldığı yerden devam ediyor. Maçta son 5 saniye.
Ya maç bitmiş zaten, niye çıkıyorsun ya?
Kalan süre oynanmaya devam ediyor. TV ayarlarınızda oynamayın, maç devam ediyor.
Hele şükür. İkinci rakibi de çok kolay bir şekilde yendik. Ha, kod var da şimdi oynayacağım ben. Az önce yanlış okumuşum. Code White Funk. Hadi bakalım.
Öğren de gel. Ta en baştan.
Ben spikeriniz Ercan Taner. İki oyuncuya da başarılar.
Bakalım özgüvenin bu kadar iyi de oynayışın nasılmış?
Top orta sahaya indi ve mücadele başladı. Yerden gol peşinde.
Genco.
Maç golle başladı. Güzel bir kafa vuruşu. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Her top ellerinde. Maç şimdi 1-0.
Oynayışı da iyiymiş. <laughs> Adam özgüvenini hak etti.
Yerden sert vuruş. Acaba yerden mi yoksa yukarıdan mı vuracak? Direkt geçit vermiyor.
Lan daha ilk golümüzü atamadık be.
Yerden gol arıyor. Kalesinde topu 90'a astı.
Heh.
Yerden gol peşinde. Skor 3-1.
Ya şu yerden gol yiyince de daha çok gıcık oluyor ya.
Kafasıyla topu kaleye gönderdi.
Ya bırak.
Vurdu ve gol. Maç basket maçına döndü.
Yo vatandaş iyiymiş.
Arda arda goller. Ceza sahasına doğru.
Ve aranan kan bulundu.
Direğe çarptı.
Code White Punk.
Gol! Süper güçler hala oyunun kaderini değiştirebilir.
Kardeşim sakin ol.
Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. İşte gol!
Biz de yerden vuralım kardeşim. Bir tek senin mi yerden şut atabiliyorsun?
İşte gol! Süper güçler hala var. Vurdu ve gol!
Ya bırak ya.
Yerden gol peşinde. Kafa vuruşu geldi.
Hı.
Gol, gol, gol!
Süper güçleri bir son 25 saniyede kullanmayı düşünmüyorum ama bakalım.
45 saniyeyi geride bıraktık. Rakibinin boş anını yakalamaya tam 90'a taktı.
Yok ya, kullanalım bence.
Buzlama süper gücü sayılır bir gol.
Şöyle 5 olalım abi.
Buz parça top fitili ateşlendi ve top ağlarda.
Ya öf be.
Büyük kafa. Fark çok değil. Rakip hala işte büyük kafa. Yol kırıcı basıldı.
7.'yi de attık.
Gol, gol, top filelerde. Fark bir. Fileleri havalandırdı. Yine alt tarafa doğru vurdu.
Yanlışlıkla durdurmuşum oyun kaydı, kusura bakmayın. Bu arada 9-8 oldu.
Kafayla topu uzakta vurdu ve gol. Şut çeker gibi yapıp rakibini hataya zorluyor.
Hadi be.
Kaleye baktı ve şut çıkardı.
Bir tane daha yersek bunu kapatamayız.
Top kalenin oldukça uzağına gitti ve tekrar deneyecek.
Ama bir tane atabilirsek eğer.
Arada sadece bir fark var. Maç her an değişebilir. Rakibinin mükemmel bir son yoksa efsane bir geri dönüş mü geliyor?
İşte bu. Ya ne olur ne olur finale ben gitmeyi çok istiyorum.
Son saniyeler.
Hadi be, işte bu be.
Gol, gol, gol. Son anda ekstra zaman geldi.
Haha. Şerefsiz.
Ceza sahasına doğru bu golün şampiyonu çıkar.
Ya yapma be.
Sub-Zero mu geldi? Top donduruldu.
E yavrum ne iş yarayacak top dondurma?
Heyecan had safhada. Golü yazan kazanacak.
Manyak mısın sen ya?
Güzel şut.
İşte bu.
Yok böyle bir gol.
<laughs> Aşırı aşırı iyi bir rakip. Süper güçlerini de çok yerinde ve çok güzel kullandı. Helal olsun. Ama finale çıkmayı biz başardık. Finaldeyiz. Hemen şu enerjiyi dolduralım. Tamam. Oyundayken bir ara elimdeydi. Video kaydını stoplamış. Ama 2-3 saniye.
Zor bir maç olacak. Süper güçler maçın kaderini değiştirecek.
Bu da Obelix'e benziyor.
Başlama vuruşuyla maç ve işte ilk gol.
Abi sen küçükken kazanamadın ki.
İyi vurdu. Rakibini şaşırtabilecek mi? Kafasıyla vurdu. Vurdu ve gol. Yerden yuvarladı. Çok hareketli bir mücadele yaşanıyor. Mükemmel bir gol.
Ya yarı finalde çıkan rakibe bakın nasıl zorladı.
Yukarıdan gol peşinde.
İşte finalde çıkan rakibe bakın.
Top direğe çarptı. Allah'ım gol.
Bizim Obelix hiçbir şey yapamıyor.
Süper güçler tükenmeden her şey bitti diyemeyiz.
Evet dostlar, ben her şeyi bitti diyorum.
Farkı kapatmak imkansız değil. Golü engelledi.
O adam gibi büyük konuşma, bir önceki rakip gibi.
Adeta bir Hugo'nun şapka çıkar. Çok zevkli bir maç oluyor.
Bunu çok rahat bir şekilde yeneceğiz.
Yok böyle bir gol.
Zaten büyük ihtimal birazdan çıkacak.
Ayağının içiyle vurdu. Seyir zevki yüksek bir maç oluyor.
Ki çıksın da. Videomuzu daha fazla uzatmasın.
Gol!
Çıktı. Evet arkadaşlar. Finali de geçtik. Şampiyon olduk. Bakalım kutumuzda ne çıkacak. Elmas ver lo. Elmas ver elmas. Ya 50 elmas ne ya? Neyse. Olsun. Bakalım paketlerde ne çıkacak. Güzel. Gayet güzel. Arkadaşlar bir şampiyonlar turnuvasında sonuna geldik. Umarım videoyu beğenerek izlersiniz. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.